Hücre zarından madde geçişlerinde ozmoz. Evet demiştik, daha sonra inceleyeceğiz. Evet, ilk önce ozmozun ne olduğunu bir tanımını yapalım. Ozmoz yoğun olan ortamın az yoğun olan ortamdan su çekmesi, emmesidir. Mesela süngeri bir yere değdirdiğimizde suyu emer. Onun gibi. Suyu bol olan ortamdan suyu az olan ortam suyu emer. Şimdi birinci şekle bakalım. Arada bir zar var. Tuzlu su, tuzlu su var iki tarafta da. Tuz ve su moleküllerine geçirgen bir zar olduğu zaman tuz molekülleri suyun içinde ne yapacaktır? Eşitleninceye kadar difüzyonla yayılacaktır. Zar tuzu da suyu da geçiriyor. Dikkat edin. Peki tabi burada şey yapacağız. Diyelim ne? D'den tuzu döktük. Burada eşitleninceye kadar her yere dağıldı, değil mi? Peki yalnızca suya geçirgen zardan tuzu geçirmeyen bir zar koyduğumuzda şuradan tuz döktüğümüzde tuz bu tarafa geçemeyecek. Dolayısıyla burası daha yoğun olacak. İşte yoğun ortamın az yoğun olan ortam, burada saf su var. Az yoğun ortamdan suyu çeker. Buna ozmoz denir. Ben ozmozu şu şekilde de anlatıyorum. Suyu çok, burada su az. Yani su oranı bunun çok, burada su oranı az. O yüzden su iki tarafta oranı eşitleninceye kadar çok olduğu yerden az olduğu yere geçer. O zaman suyun difüzyonuna ne denir? Ozmoz. Böyle kısaca bunu da diyebiliriz. Ama şunu söyleyelim. Su difüzyonu ancak böyle yoğunluğu arttırarak suyu çekebilirsin. Mesela yoğunluğu eşit ortamda buradan suyu difüzyonla ya da aktif taşımayla çekemezsin. Eğer sen buradaki ortamdan bu ortama su geçişini istiyorsan ve iki ortam eşitse buradaki yoğunluğunu arttırman gerek. Yoğunluğunu arttıracaksın ki su oranını düşüreceksin. Böylelikle su buradan buraya geçer. Su aktif taşınmaz arkadaşlar ve eşitlik durumunda bir taraftan bir tarafa yığılma olmaz. Eşitse eşit olarak kalır. Çünkü hücre zarı tarafından su aktif taşınmaz. Ancak böyle yoğunluğunu artırıp ozmozla çekebilirsin suyu. Ki bitkilerde, köklerde işlerken, bitkilerde beslenme işlerken de anlatacağız, değineceğiz. Evet, şimdi ozmoz olayını açıklayalım.
Varsayalım bu bizim hücremiz olsun. Normalde %60'ı su, %40'ı glikoz olduğunu varsayalım. Yani yoğunluğu glikoz misal olarak veriyoruz. Yani %40 yoğunluğa sahip olduğunu düşünelim. Şimdi bu hücreyi şöyle bir ortama koyarsak. Ya bakıyoruz ortama, %40'ı su, %60 glikoz. %60 yoğunluğa sahip. Bu kaçtı? 40. Ortamın yoğunluğu hücreden daha fazla. Ama biz daha kolay olması açısından ozmozda olay neydi? Suyun difüzyonu. Suyun çok olduğu yerden. Biz suya bakalım. %60 su olduğunu, bunda da %40 su olduğunu düşün. O zaman ortamın suyu hücreden az. Su azsa, suyu az olan ortamlar yoğun ortamlardır. Suyu az, maddesi çok. Böyle ortamlara hipertonik ortam diyeceğiz. O zaman bir hücreyi hipertonik ortama koyarsak, hücrenin içinde su fazla olduğu için hücreden dışarıya difüzyonla su çıkacak ve eşitleninceye kadar sürecektir. Peki hücre su kaybederse ne olur? Tabii ki büzüşür, hacmi küçülür. İşte bakalım 40, 60 daha 100 bölü 2 50. Eşitleninceye kadar devam eder demiştik. Eşitlendiği noktayı biliyorsunuz, ortalamasını alarak bulduk. 50 su. Hadi anlamak için bir sağlama yapalım. Baştan hücrede kaç vardı? 60 suydu. Şimdi artık su oranı kaç? %50. Bakın azaldığını, %10 azalmış değil mi? Su kaybettiği yorumunu buradan da yapabiliriz. Şimdi devam edelim. Pardon. Bu duruma özel bir isim vermişiz. Yani hücrenin su kaybederek büzüşmesi olayına plazmoliz. Türkçe büzüştü, küçüldü anlamında. Peki bu büzüşmüş hücreyi alırsak, şöyle bir ortama koyarsak, %70 su, %30 glikoz, yani %30 yoğunluğa sahip. Bakıyoruz şimdi su oranı 70, hücremizde kaç? Büzüşmüş hücremizde 50. Koyduğum ortam hücreden daha çok su var koyduğum ortamda. Yani suyu çok, ortamın maddesi az. Böyle ortamlara hipotonik ortam diyeceğiz. Dolayısıyla su çok olduğu yerden az olduğu yere, yani ortamda çok, hücrede az, hücrenin içine su girecek. Hücre su alacak. Ne zamana? Eşitleninceye kadar. Bakalım kaçta eşitlenecek? 70, 50 daha 120 bölü 2'ye 60. %60'ı su, %40'ı glikozdur. Hücrenin ilk baştaki haline geri döndü. İşte bu olaya deplazmoliz denir. Yani tekrar eski haline, büzüşmüş bir hücrenin sulu ortamda su alarak eski haline geri dönmesi olayına deplazmoliz denir. Tamam, devam edelim.
Vermemiz gereken iki mantık daha var. Şimdi bu hücreyi alalım. Yani %60 suyu, %40 glikoz olan hücreyi şöyle bir ortama koyalım. %90 su. Oo, burada hücrede 60 var. Hala ortam nasıl? Hipotonik bir ortama. Yani suyu hücreye göre çok. Bakın burada su çok az dememiz hep hücreye kıyaslı ortamı. Burada kıyaslamadır. Şimdi mesela bu 60, 90 sulu bir ortamdır. Yani hipotonik bir ortamdır. Ama şu ortam buna göre hipertonik bir ortamdır. Yani sudaki su miktarına göre kıyaslama yapıyoruz. Evet, hala ortamımızın suyu hücreden suyundan fazla. Yani hipotonik ortamdayız. Peki ne olur bu hücreye? Bu büzüşmüş bir hücre de değil. Normal boyutlarda hücre ise fazla su alarak şişecek. Yani normal hacminden daha fazla şişecek. İşte biz eşitlenmeye bakalım. 90, 60 daha 150 bölü 2'ye 75. 25'te glikoza kalır. %75 su oluncaya kadar su almaya devam edecek. İşte bu duruma turgor deniyor. Turgor bir hücrenin su alarak şişmesi durumuna verilen isim. Şimdi gelelim bu hücreyi aldık şu oranlarda. Böyle bir ortama baktığımda su oranı ve yoğunlukları aynı. Peki böyle olursa ne olur? Su ve madde çözünürlüğü ortamla hücrenin eşit olursa ne olur? İzotonik ortam deriz böyle ortamlara. Böyle ortamlarda hiçbir hacimde değişiklik olmaz. Çünkü hücre ne su kaybeder ne su alır. O yüzden bir değişiklik yok anlamı, yani yorum yaparız. Ama şunu yanlış anlamayın. Eğer ortamda eşitse sular girmiyor, içeriden dışarı madde çıkmıyor demek değildir. Glikozlar da su da giriş çıkış yapıyordur. Sadece giriş ve çıkışlar eşit olduğu için yoğunluklar değişmiyor. Yani iki tane glikoz giriyorsa iki tane glikoz çıkıyor. O yüzden oranlar izotonik ortamda. Giriş çıkışlar vardır ama giriş çıkışlar eşit olduğu için değişmiyor hacmi hücrenin. Şimdi gelelim bu ozmozdan kaynaklanan bu basınçların değişikliğine. Şimdi suyun yaptığı basınca turgor basıncı diyeceğiz. Hücre su aldıkça şişer. Yani o su hücreyi şişirmesi olayı, o basınca turgor basıncı diyoruz. Ozmotik basınçta suyu kaybetmesi durumudur. Yani o turgor basıncının azalması.
Böylelikle turgor basıncının artması demek. Yani turgor basıncının artması, azalması, ozmotik basıncının artması demek. Ozmotik basınç da yani çözülmüş maddelerin yarattığı basınç gibi düşünün. Turgor suyun ozmotik basınç yoğunluğun yarattığı basınç. Emme kuvveti ise ne kadar bir ortamın ne kadar su emdiğidir. Şimdi ozmotik basıncımız ne kadar çoksa o kadar yoğunuz demektir. Yoğunluk çoksa su çekimi de çok olur. Mesela burada bakın 60 su vardı, 40. Ne yaptı? 60'tan 50'ye yani 10, %10 verdi. Ama şurada 90 ile 60 var. Burada su aldı, fark etmez alması vermesi. Sonuçta farka bakalım. 60'tı 75 oldu. Bak yoğunluğu daha fazla olduğu için 15 aldı. Burada 10 aldı. İşte yoğunluk ne kadar çoksa o kadar çok su çekersiniz. Emersiniz. İşte emme kuvveti de o. Peki emme kuvveti ne zamana kadar devam eder? Geçiş bitene kadar. Mesela 60 su. Burada hücre suyu kaybetti. 50 olduktan sonra ortamın hücreden suyu emmesi bitti. İşte emme kuvveti ortamlar eşitlenince sıfırlanır. O yüzden hücre buraya ilk konduğunda en büyük farkta en kuvvetlidir. Su giriş çıkışı eşitleninceye kadar yavaş yavaş azalır azalır azalır. Eşitlendikten sonra artık emme kuvveti durur. Yani su çekimi durur. Şimdi bu kuvvet basınçların değişimi çok basittir. Suyun nereden nereye gittiğine bakacağız. Ona göre şimdi biz hücrenin içindeki basınçlardan bahsediyoruz. Burada hücre su kaybetmişti değil mi? Hipertonik ortamda su vermişti, büzüşmüştü. O zaman su verdiyse, su kaybettiyse turgor basıncı azalmış demektir. Dolayısıyla ozmotik basıncı artmıştır. Olayı anladık herhalde. Bunlar birbirinin tersi. Zaten birbirine zıt çalışıyor. İkinci ortamda hücre su aldı, dikkat edersiniz işte. O zaman su aldıysa turgor basıncı artmıştır. Ozmotik basıncı azalmıştır şu hücrenin. Peki burada bu hücre su almaya devam etti. Yine aynı turgor basıncı devam etti. Ozmotik basıncı azalmaya devam etti. İzotonik ortamda artar azalır demiyoruz. Değişim yok diyoruz. Ne turgor basıncı ne ozmotik basıncı değişim olmaz. Çünkü su giriş çıkışı olmaz. Yani giriş çıkış olur da giriş çıkış eşit olur. O yüzden değişim olmaz. Hacminde değişim olmadığı için basınçları da değişmez. Hepsi bu kadar.